Selamun Aleyküm kardeşlerim. Eriha şehrindeyiz. Ee, Lut Aleyhisselam'ın kavminin helak olduğu meşhur Lut Gölü'nün önündeyiz. İbret almak niyetiyle fazla durmamak kaydıyla ziyarete geldik. Arkamızda Lut Aleyhisselam'ın kavminin helak olduğu Lut Gölü'nü görüyorsunuz. Buraya Ölü Deniz diyorlar. E, sebebi içinde hiçbir canlının yaşamaması. Tuz oranı çok fazla yüksek. Turistler e, yüksek ücret karşılığında geliyorlar. Buraya gelip bu balçıkların içerisinde yüzüyorlar. E, buranın suyuyla kremdir, efendime söyleyeyim, e, sair makyaj malzemesi üretiyorlar ve turistler tarafından ciddi ilgi alaka görüyor. Tabii bizler e, bu beldeler e, helaka uğramış beldeler olduğu için biz bunları kullanmıyoruz sevgili kardeşler. Peygamber Efendimiz de ümmetlerin helak olduğu yerlere gelirseniz çok fazla durmayın buyuruyor. Biz de otobüste yolda gelirken bu hadiseyi anlattık ve ibret almak nazarıyla kısa da olsa burayı görelim dedik. Ee, gölün bir kısmı Filistin tarafında kalıyor. Diğer bir kısmı da Ürdün tarafında kalıyor. Şimdi Ürdün tarafına doğru hareket edeceğiz. Hepinize muhabbetlerimi iletiyorum.